Bugün çok güzel istediğinden yayın açtım.
He? Ne yaptın?
Senin istediğinden yayın açtım. Hem yatay hem dikey istiyordun ya. Şey hem tek yatay. Bugün çok güzel istediğinden yayın açtım.
Nereye ha? Emre
Yanlış mı açtım acaba ya?
sen de ilk lan. Herkes seni takip ediyor. Gözüküyor. Sabun bakmışsın. Direkt atla. Oyuna gel direkt çakıl. Hadi Miro. Çakılsan oğlum.
Acaba oldu mu ya? Ya da öbür türlü yapıp öbür türlü mü yapacağım?
Valla deneyeceksin Miro. Ben de bayağıdır yayın açmadım şimdi. Hep değişmiş karşı.
YouTube'a yeni bir özellik gelmiş de onu denedim.
Ne?
Watch out!
Şuraya iniyorum, adamlar orada. Aa, çok ayrılıyorsunuz ha.
Help! Help!
Gel buraya.
Çok ayrıcı. Silah buldum, adamlar kaçtı. Ha? Geç kaldım.
Help!
Ananı satayım ya.
<laughs> İki numara adama bıçak vurdum, adam baktı nasıl terliği kaldırmış kaçıyor benden.
Mayta yap Mayta.
Atla atla. Baktım terliğini kaldırmış kaçıyor bu.
Atla atla. Hem Miro atla.
Nereye gidiyorsun?
Mayta.
Emre'nin oraya gitmiyor mu? Tamam.
Ne tamam lo.
Adam var ha.
Valla zaten canım özgürlük kurban olsun.
Marked a location.
Şurada da adam var ha.
Benim buraya gelin buraya.
Sana direkt geliyor. Oğlum Emre'nin orada adam var lan. Yusuf. Hangi evin arkasında?
Help!
Beyler 3 baygınla.
Oğlum
Ananı satayım ya.
geldik hemen. Sal sal sal.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adam orada adam var.
Oğlum Emre sana diyor ki.